Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar 13-19 Aralık haftasındayız. Hoş geldiniz. Evet, bu hafta enerjimiz tamamen değişiyor. Hem Merkür hem Mars ikisi de burç değiştiriyor. Merkür Oğlak, Mars Yay burcuna geçecek. Genel havamız, enerjimiz daha iyiye doğru gidecek. Çok olaylı bir hafta da değil, daha sakin bir hafta olacağını söyleyebilirim. Yalnız hafta sonunda yaşayacağımız dolunay, İkizler Burcu'nda yaşayacağımız dolunaydan eğer 27 derecelerde bir yükselene, güneşe veya gezegene sahip bir balıksanız eğer sizi etkileyecektir. Ya da balık burcunun son dekanında doğmuş, son günlerinde doğmuş bir balıksanız evet bu dolunaydan etki alıyorsunuz. Nasıl etki alıyorsunuz? Ailevi konular çözüme ulaşabilir. Ev, yerleşim yeriyle ilgili bir takım planlar, zorluklar, sıkıntılar, anlaşmazlıklar varsa, beklentiniz varsa bu dolunayla birlikte işte bunlara çözüm bulmak daha kolay olacak ki etkisi önümüzdeki hafta sonuna kadar da sürecek sevgili balıklar. Haftanın ilk günü bu hafta Ay Koç burcunda parayla ilgili konular, bankalara gidebilirsiniz. Beklentiniz varsa bir para için başvurabilirsiniz. Bunun gibi durumlar söz konusu olacaktır. Salıdan itibaren Perşembe gününe kadar Ay Boğa burcunda seyahat ediyor olacak. Bu 2,5 gün sizin için yakınlarınızla kurduğunuz irtibatları güçlendirecek. Yani işte kardeşin, kuzenin, sevdiğin insan, arkadaşın, bunlarla çok fazla görüşme, iletişim ve bilgi trafiği içerisinde olabilirsiniz. Perşembe günü bir takım sorunları çözmek, çözüme ulaştırmak, anlaşma sağlamak için çok daha fırsat veren güzel bir gün. Onu da söyleyelim. Evet, Cuma, Cumartesi, Pazar Ay İkizler Burcu'na geçiyor ve ciddi bir iletişim trafiği, bilgi trafiği, şöyle bir kargaşa ev içinde, aile içerisinde gerçekten ciddi toplantılar, yemekler, belki bir takım görüşmeler ya da yapılmamış bazı işleri yapmak gibi karışık bir güçlü ama enerji aktif olacak. Bu arada Merkür Oğlak Burcu'nda sizi destekleyecek. Mars hayatınızın tam tepesinden geçiyor. 10. evinizde seyahat edecek. Hayatınızda yapacağınız değişimler, iş, meslek, aile vesaire için burada size destek verecektir. Yani mücadele etme, kavga etme, tutunma gücün daha fazla olacak sevgili balıklar. Evet, böyle bir hafta. Pazar günü dolunayımız var. Biraz gergin bir gün. Dediğim gibi sizin ev ve yaşam yerinizle ilgilendiren alanda olacağı için biraz stres yükü fazla olabilir. Çünkü değişken grup bir burçta olduğu için direkt etki alan burçsunuz sevgili balıklar. Ama yine de hayatınızdaki birçok sorunu diyelim varsa çözüme ulaştıracak bir enerji aktif edecek. Bunu da söyleyelim. Evet, mutlu, sağlıklı, huzurlu bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.